Kediyi vahşice öldürdü. İyi halle de serbest kaldı İbrahim Keloğlan. Bırakın 6 dakika boyunca işkence görmeyi, o görüntüleri izleyince bile yaralanıyorsunuz. Bilmiyorum başından sonuna izleyebileniniz oldu mu? Ama o görüntüleri izleyen biri bile izlemeden 6 dakika önceki insan olamaz artık mesela. Buna rağmen cani katile iyi hal verildi. Adalet Bakanı bu zamana kadar verilen en üst ceza diyor. Belli ki kanun yetersiz. Peki şimdi bu cezayla cani bir katille toplum arasına mesafe koydunuz mu? Hayır. Pusuda bekleyen potansiyel katiller cezasızlıktan cesaret bulacak mı? Bulacak. Toplumun adalet duygusu biraz daha sarsıldı mı? Sarsıldı. Kamu vicdanı bir kez daha yara aldı mı? Aldı. Cezalar caydırıcı ama maalesef katiller için değil, bizler için caydırıcı. Yani her seferinde umudumuzdan biraz daha cayıyoruz ve kendimizi bu katillerden koruyabilecek tek yöntemimiz var. Yani Ramazan ayında çok yanlış bunu söylemek ama beddua, başka hiçbir şey yok. Çünkü ne diyeceğiz katil Keloğlan'a mesela, birisinin psikolojik çöküşüne denk gelesin inşallah mı diyeceğiz? Ya da hani kendimi kaybettim diye savunuyor ya kendini. Kendini kaybettiğin yerde belanı bulasın mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?